Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 çekiyoruz. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Yanımda Ceren var. Evet arkadaşlar, hemen oyunumuza girelim. Özür dileriz, oradan ses geliyor.
Heyecanla beklenen maç başlıyor.
Evet arkadaşlar, videomuza başladık değil de.
Top orta sahaya indi ve mücadele başladı.
Hop hop hop, adam vurdu arkadaşlar.
Güzel şut.
Ben de vurdum. Gol.
Süper güç bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı.
Hop. Hop. Dobi dobi.
Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor.
Hop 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 hop. Gol arkadaşlar.
Fileleri havalandırdı.
İkinci golümü attı.
Sürekli 90'ı görüyor. Bunu da kurtardı. Uyarı geliyor.
Hop.
Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Direkten döndü. Yukarıdan gol peşi.
Gol arkadaşlar.
Ağlara deldi.
Üçüncü gol.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Top kendi ağlarında.
Gol arkadaşlar. Kendi kalesine atıyor topu.
İyi vurdu. İşte gol.
Yedim arkadaşlar golü.
Çok kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Direkleri dövüyor.
Direkt. Gol.
Gol!
Tam üstten arkadaşlar.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol, gol, top filelerde.
Zıplayamadım ya.
Alttan gol amaçlıyor. Maçıyla topu 90'a astı.
Allah.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Topu sürüyor.
Değil arkadaşlar.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Hop.
Müthiş karşıladı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler hala var. Durum 5-4.
Hayır ya.
Ark şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. İyi kurtardı. Şansını kafayla denedi. Yine alt tarafa doğru vurdu. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir. Maç bitmek üzere.
Hop.
Kafa vuruşu geldi.
Ve kazandık arkadaşlar.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Kazandık.
Zor mücadele bitti.
Arkadaşlar çok iyi.
Özel güçler maçın skorunu belirledi.
18'den 16'ya düştük. Evet arkadaşlar, 18'den 16'ya düştük. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Hemen başlıyoruz. Saldırın. Evet arkadaşlar, bakalım yenebilecek miyiz? Bakalım yenebilecek miyiz? Rise of Kingdom. Yenildik. Neyse biz oyunumuza geri dönelim arkadaşlar. Efsane topçu diye birisi geldi karşıma.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Ve karşılaşma başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İlk tercihi süper güç oldu. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Topu bu nasıl gol, kendi ağlarına at. Çift gol. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Güzel bir kafa vuruşu. Top ağlarda gol.
Gol arkadaşlar.
Ceza sahasına doğru. Bu kez kafayla gol geldi.
Gol arkadaşlar, nasıl goller bunlar?
Şansını üst taraftan deniyor.
Anılkan Çalışkan ailesi yedi golü.
Gol mü? İnanılmaz bir gol. Nefis.
Hop. Anılkan Çalışkan ailesi.
Sürekli 90'ı görüyor.
Anılkan Çalışkan ailesi.
Maalesef kendi kalesine. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Yenilmezdir. Anılkan Çalışkan ailesi yenilmez derken golü yedik.
Golü üstten arıyor. Gol! Havadan vurdu.
Gol arkadaşlar, Anılkan Çalışkan ailesi yenilmez.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Havadan vurdu. Maçı yarıladık.
Anılkan Çalışkan ailesi yenilmez.
Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Her şey henüz bitmedi.
Anla beni.
Kale ön akıl dolu bir vuruş.
Gol.
Yerden sert vuruş.
Aklım dolu arkadaşlar.
Direkleri dövüyor. Mağlup oyuncu erken pes etti. Maçta son düzlüğe girildi.
Kol bozuk. Kol bozuk, o yüzden böyle oynuyor.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Anılkan Çalışkan ailesi yenilmez.
Güzel şut. Örümcek ağlarını temizledi. Topu sürerek ilerliyor. Sahalarda görmek istemediğimiz hareketler.
Anılkan Çalışkan ailesi birincidir. Abi sana hayırdır ya.
Top dağlara taşlara gitti. Hedefi öncelikli olarak gol yememek.
Kol bozuk kol.
Maçın süper bir gol.
Kol bozuk, o yüzden gol yedim. Yoksa yemezdim o golü.
İyi vurdu.
Kol bozuk. Bak kol bozuk dedim sana, kol.
Vurdu ve gol.
Ya.
Artık son düdük bekleniyor. Direkt son saniye golü olabilir.
Anılkan Çalışkan ailesi yenilmez dedim.
Hakem maçı bitirdi.
Arkadaşlar.
Birbirinden harika goller izledik.
Arkadaşlar. 16'dan 15'e düştük arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Reklam girdi hemen. Reklam için. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz.
Adamla şu an aynıyız yani.
Maç başlıyor.
Adam benden bir tık iyi oynuyor.
Her iki oyuncuya başarılar.
Adam o ben Beşiktaşlı.
Ve zorlu mücadele başladı.
Ben Fenerliyim.
Kaleye baktı ve şut.
Gol attı.
İlk gol geldi.
Beşiktaş'a yenilmeyeceğim ha. Arkadaşlar Beşiktaş'a yenilmeyeceğim.
Topu sürüp gol arayacak.
Yenilmeyeceğim Beşiktaş'a.
Kontrollü oynuyor. Maç şimdi 2-0.
Nasıl ya?
Rakibini şaşırtarak yerden vurdu. Top kötü yere gitti.
Yenilmeyeceğim. Ulan yenilmeyeceğim. Biz Fenerbahçe'yiz.
Golü üstten arıyor.
Yenilmemem lazım abi, biz Fenerbahçe'yiz.
Hakem uyarabilir.
Beşiktaş, Beşiktaş.
Çok fazla kendi sahasında zaman geçiriyor.
Yenilecek. Ya abi hileye bak ya.
Geriye top ağlarla buluştu.
Ne oldu? Tam gol atacakken.
Büyük kafa zamanı. Üstten gol peşi. Skor 3-1. Top buzlandı.
Ne haber?
Havadan vurdu.
Ne haber?
İşte bu kadar.
Gol! Fenerbahçe'li yiyecek.
Şimdiden goller yağdı.
Birazcık ses gelebilir arkadaşlar.
Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Çok özür dileriz.
Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtma. Maç şimdiden başlıyor sayın seyirciler.
Gol!
Gol! Top ağlarla buluştu.
Arkadaşlar Fenerbahçe!
Mükemmel bir gol. Maç çivi gibi çaktı.
Arkadaşlar Fenerbahçe!
Yine alt tarafa doğru vurdu.
Yenecek Fenerbahçe!
Fark bir. Bakalım neler. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Fenerbahçe gol, top ağlarda kafa atamıyor.
Golü üstten arıyor.
Fenerbahçe!
Mükemmel bir gol.
Hayır! Fenerbahçe oldu. Yerden Fenerbahçe Doğukan.
Kaleye baktı ve şut kafayla attı.
Doğukan.
Gol, gol kafayla. Maçın son 30 saniyesi.
Yer miyim artık onu?
Sürekli 90. O nasıl bir şut?
Ya abicim 90'a zıplayamıyorum, ne oldu?
Yok böyle bir gol.
Kaybettik ama neyse.
Topu sürerek oyun kuruyor.
Gerçek maç değil ya.
Direğe ağları deldi.
Ne haber, geliyorum geliyorum geliyorum.
Oyuncu tecrübeli hakem oyunu değişti.
Çık.
Sarı karttan sonra üstüne bir de gol yedi.
Gol Ronaldo'dan.
Heyecanlı maçta son saniyeler.
Ronaldo zıpladı.
Kafayla şut çıkardı. Alttan gol amaçlıyor.
Maçların en harika sahnelerinden biri Ronaldo.
Gol! Bu maç henüz bitmedi. Havadan vur ve son düdük.
Hadi ya abicim ya. Tam goldü arkadaşlar ya.
Dance for me, dance for me, dance for me, you.
Telif yiyeceğiz ya. Evet arkadaşlar.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı.
Çat.
Üstten gol peşinde. Bunu da kurtardı.
Kim bu ya? Yiyecek yerden gol.
Top direkten döndü. Oradan golü var. Durum 1-0.
Aa arkadaşlar bu da Fenerbahçeliymiş. Yani korkmamıza gerek yok ya.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Çok fazla savunmada kalıyor. Kafasıyla topu kaleye götürdü.
Ya abicim nasıl topu ilk önce ben de yiyorum, o vurmuş sayıyor ya.
Maç 2-0. Yerden bir şut.
Ben de eskiden öyle taktik yapıyordum.
Rakibi çivi gibi çaktı. Güzel şut. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar.
Sinirlendi.
Ben onu daha nasıl sinirlendireceğim?
Şansını kafayla denedi. Yukarıdan gol peşinde. Bu maç sürekli direği dövüyor. Artık kalan aman Allah'ım gol gol gol.
Gol! Ronaldo'dan gol geldi.
Beraberlik için baskı var.
Ronaldo çivi gibi çaktı topu.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Ronaldo!
Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor.
Ronaldo vurdu. Ronaldo!
Oyuncu yerinde duramıyor.
Ronaldo yine vuruyor.
Kafasıyla vurdu.
Ronaldo!
Maçta son düzlüğe girildi.
Ronaldo!
Top direğe çarptı.
Oh! Abi kaç kere yukarıdan kurtardım ya.
Top kendi ağlarında. Süper güçler hala var. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. Rakibinin altından gol peşinde.
Bir golü.
Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Heyecanlı maçta son saniyeler. Oyuncu çok hareketli. Alttan gol amaçlıyor. Artık son düdük bekleniyor. Kendi kalesine attı.
Gol!
Sürekli 90'ı görüyor. 90 saniye sona erdi.
Maç bitti, yine yenildik. Ya bir kere kazandık.
Maç son...
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.
No!